Arkadaşımızın isteği üzerine iki hisseyi analiz edeceğiz. Link bilgisayar büyük düzeltme girmiş durumda. altı yüz on desteğini kırdığında düzeltmesi derinleşecek. beş yüz otuz sekiz seviyesine düşecektir. Ve burayı kırdığında dört yüz on yedi seviyesine düşebilir. Ve bu yüzde otuzluk bir düşüş anlamına geliyor. Düzeltmesi zamana yayılır ve bu süreçte bazen yeşil olur, bazen tavan hissesine görülebilir ve düşüşü devam eder. Tarkim bitki koruma düşüş trendinde ve düşüşü devam ediyor. iki yüz seviyesine düşebilir ve bu süreçte bazen yeşil, bazen tavan hissesinde görüle-, görülebilir ve düşüş devam eder. Tarkim geçtiğimiz yıl yüzde bin yükseldi ve büyük yükseliş yaptı ve bu nedenle birkaç yıl büyük bir yükseliş yapmayacaktır. Yatırım tavsiyesi değildir dostlarım. Selamlar.